Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Hello Neighbor'dayız ve Pre-Alpha'dayız arkadaşlar. Evet, benim bitirme, bitirmediğim tek bölüm Pre-Alpha olmalı arkadaşlar. Öbür bölümün hepsini son şeyini açtım, kapılarını açtım fakat Pre-Alpha'nın kapısını açamamıştım. Ee, bunu zaten ilk bölümleri izleyenler bilir. Hello Neighbor bir ile iki idi galiba sa- sadece. O yüzden bugün bu bölümü bitirmeye çalışacağım. Komşumun e, bodrum katını açmaya çalışacağım. Bakalım bunu yapabilecek miyiz? Tabi öbür e, alfalardan çok farklı. Daha böyle gelişmemiş bir şeyi var. Ama yine de WILSON aynı WILSON. Öyle diyeyim. Başlamadan önce de arkadaşlar dün çok güzel bir canlı yayın yaptık. Gelen herkese teşekkür ediyorum. Çok güzel bir yayın olduğuna inanıyorum. Ee, izleyemeyenler için de tekrar diyecektim de tekrar koyamıyorum. Çünkü telif hakkı şeyleri var arkadaşlar. Telif hakkı yedim <laughs> zaten direkt. O yüzden kaldırmak zorunda kaldım. Ee, üzülmeyin. Daha çok yaparız yani canlı yayınımızı. Aa, burada boş bir oda var. Belki bu ayın sonunda yine bir, bir tane daha yapabilirim. Size bağlı her şey arkadaşlar. Aa, burada boş bir oda var. Biz buraları şey yapabiliyoruz mu? Gidebiliyoruz mu? Gidemiyoruz. Acaba bunun şeyi var mıdır? Hmm. Bakın böyle inceliyorum da öbür alfalardan ne değişiklik var. Burada bir sürü şey var. Eşyalar var. Saatler var. Bu saatlerin hepsi öbür şeylerde değişti. Mesela televizyon böyle değildi. Aynen. Burayı çok farklı yapmışlar. Bu lambayı yanıp söndürüyor. Öbür komşulara gidemiyoruz değil mi? Aynen gidemiyoruz. Tamam. Şimdi komşumuzu ziyaret edelim. Hatırladığım kadarıyla ilk başta oyunu tanıtıyordu. Yani ilk başta hiçbir şey yok. Sadece şu, şu şeyi açıyoruz. WILSON bizi yakalıyor. Aynen. Şimdi oyunumuz başladı gerçek olarak. Hadi bakalım. Ben bu pre-alpha'yı bitiremedim arkadaşlar. Çünkü şifreyi falan bulamamıştım. Bakalım şimdi ne yapacağız? Göreceğiz. Evet. WILSON amcamız ee, televizyon izliyor. Biz burada arkadan giriyorduk galiba. Hatırladığım kadarıyla. Evet, bu eşyaları zaten biliyorsunuz öbür alfalardan. Oo, WILSON burayı kapatmış direkt. Direkt buraya kapatmış. Bir de buradaki eşyaların hepsi ters arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bizim girmemiz gereken yer burası. Ama oraya girmemiz için e, kutu lazım. Ama buradaki kutuları alamıyoruz. Bizim evin oradaki kutuları alabiliyoruz. E, gidelim alalım.
Şöyle alalım şunları. Ha, bu ne? Vazo ne alaka? Tamam. üç tane mi aldım? Şu ana kadar üç tane alabiliyor galiba. Pre-alfa'da üç tane eşya alabiliyoruz sanırım. Öbür alfalarda dört bu şey. Şimdi bakayım. Bu cam kırıktı herhalde. Yani açıktı. Evet, açık burası. Şimdi şurada bir tane şey var. Ee, çekiç var. Aldık bunu. Bunlar açılmıyor. Evet, şu an Wilson'un evindeyiz. Hadi bismillah. Bakalım bizi yakalayabilecek mi? Burada su şişeleri var. Wilson içmiş, içmiş buraya atmış. Lavabo. Aa, kova. <laughs> Vallahi anılarım şey oldu. Cepreşti. Evet, şu an evindeyiz Wilson'un. Bu odayı kapatmış. Burada bir tane şey var. Kamera. Kamera var burada. Buradaki kameralar da değişik arkadaşlar. Şimdi şu kapıyı açmakla başlayalım. Artık bu kapımız açık. Bu oyun galiba şey olmuyordu. Oo, fotoğrafa gelin. Bu Wilson'la çocuğu galiba. Bilmiyorum. Şeyde de vardı. Alpha ikide de vardı. Şimdi bu kapı kapalı. Bizim gidip Wilson'u tava. Tava var. Tavayı aldım. Dolap var. Dolabın arkasında kapı var. Açılmıyor. Buraları inceliyorum arkadaşlar. Çünkü Pre-Alpha'yı çok fazla incelememiştim. Wilson hala televizyon izliyor. Ben evini incelemeye devam ediyorum. Bakayım. Evet, burada hala. Aman Allah'ım, korktum he. Oo, buraya kapan koymuş eleman. Oha, burada bir sürü lampa var. Şey var. Ampul var. Radyo. Çalışmıyor. Elmalar düştü. Tamam. Buraya gidelim. Öbür odalara gitmeye çalışayım. Evet, burası garajı. Bu garaj açılmıyor muydu? Heh, açtık garajı. Buradaki ışığı açtım. Fener var. Tamam, fener aldım. Oh yeah. Oh yeah. Sessiz olalım. Fark etmesin bizi. Şimdi etrafa bakınmaya devam edelim arkadaşlar.
Tablo. Bu tabloyu aldım. Buradaki şeyi de, her şeyi de alabiliyoruz sanırım. Buradaki lamba açılmıyor. Çünkü şey yok. Ampul yok. Gideyim ben buraya ampul takayım. Wilson yürüyor. Şşş. Wilson şu an ayaklandı arkadaşlar. Yürüyor. Aman diyeyim. Ha tamam, tekrar televizyonu açtı. Yo. Açtı mı? Yakalayacak, ben size söyleyeyim. Şuradan bir tane ampul alayım. Teşekkürler. Bu ampulü takınca bakalım olacak mı? Öbür alfalarda olmuyor da ampul takılmıyor. Aa taktım. Vallahi billahi taktım. Ampul takılıyormuş. <laughs> Haha, böyle dik duruyor şeyler. Burada çeşitli çeşitli tablolar var. Bunları bırakalım buraya. Şimdi ampullerin hepsini takayım mı ya? Wilson zaten şeye, televizyona dalmış. Bizi takmıyor. O yüzden sıkıntı yok. İki tane ampul aldım. Evin ışıklarını takacağım. Şuradaki ışığı tak. Yeah. Buradaki ışığı da tak. Yeah. Oha! Kör oldum lan. Bu nasıl, ne biçim ışık? Çok değişik bir ışık bu. Ay kör oldum. Çok aydınlık oldu. Tabloların hepsini yıkıyorum. Wilson gelemeyecek. Evine bir baktığında hepsi, tüm eşyalar şeyde. Bu kapıyı nasıl açacağım? Bana onu açıklayın. Kameradan beni görüyordu değil mi burada? Şimdi bizim amacımız Wilson'u... Aa, camdan öbür yerlere girmem gerekiyor ya. Şu an e, bu arada bu oyunun e, yapay zekası çok gelişmiş arkadaşlar. Kilit mi? Kilit mi? Şu an ayaklandı Wilson. Aa, kaç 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 kaç. Görmedi değil mi? Vallahi görmedi. Bakın oraya bakıyor şu anda. Kapıya bakıyor. Yes. Şimdi. Ne oluyor lan? Lan gördü beni. Aa. Beni nasıl gördü? Kapağını atıyor bana. Yokum ben. Evde yokum.
Allah Allah, nasıl gördü beni ya? Çok enteresan. Kapa kapa kapa. Aman şarkılar da çok gerilim dolu olmuş. En iyisi pre-alpha arkadaşlar, ben size söyleyeyim yani. Buradaki yapay zeka öbürlerinde yok yok. Şimdi adam bir yerleri kilitliyor, camları kapatıyor. Çok zor yani öbürlerine göre. Baksanıza, şeyi açtığımı gördü. Tatlıyı açtığımı gördü. Adam direkt benden şüphelendi. Allah yapar, Allah yapar. Aa! Geliyor, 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 geliyor. Yokum ben. Vallahi nasıl korktum, yemin ediyorum ödüm koptu ya. Bir de şurada bu oyunda şey var arkadaşlar. Yakalanınca oyun sıfırlanıyor. O yüzden çok dikkatli oynamamız lazım. Ver şu saati bana. Yandaki saati şeye kıracağım. Ee, camı kıracağım. Şimdi Wilson oraya koşacak. Tamam mı? Biz de kutu alacağız ve oradan tırmanacağız arkadaşlar. Evet, buradaki kapıyı açmıştık. Geliyor, yine geliyor. Wilson baba geliyor. Ben yokum, ben yokum. Tamam. Burada mı ya? Hii. Adam bayağı yakına gelmiş. Tamam, sıkıntı yok. O gitsin. Nereye gidiyor? Bahçe, bahçeye mi gidiyor? Arka bahçeye gitti. Evet, bu biraz sıkıntı. Yok artık, ne yaptım lan ben? <laughs> Adam gördü beni. <laughs> Gördünüz mü? Birden arkasını döndü, direkt şey yaptı. Bana baktı. Gittin mi? Wilson baba. Hah, gitmiş. Çok sıkıntı arkadaşlar. Bu bölüm çok zor yani. Pre-alpha en zor alfalardan biri. Kanka orada mısın? Oo! Benim gördüğümü siz gördünüz mü? Adam ne yaptı öyle?
Abi ben şu an şoktayım. Bakın burada duruyordum. Adam şu evin yanından gözüktü. Oradan ışınlanarak bana geldi. Aman Allah'ım yarabbim. Fena korktum ya. Yemin ediyorum çok feci ödüm koptu. Tahta yalnız sıfırlanmamış. Demek ki yaptığımız şeyler şey oluyor. Aha bak, anahtar televizyonun yanında, gördünüz mü? Şimdi çiçeği alayım. Kutuyu alayım. Şimdi buraya gelip burayı açmam gerekiyor. Kardeş sen nasıl atıyorsun öyle? At şöyle güçlü. Aa, atamıyor. Aa, atsana kardeş. Bu nasıl fırlatıyordu ya? Bu fırlatılmıyor mu acaba? Aa, bir şey ödeyeceğim. Ben bu bir... Fırlatma yok mu bu oyunda? Çıkamadım. O yüzden kaçıyorum. Şşş, sakin. Kimse yok burada. Kapıyı açtı. Korkuyorum. Görmedi. Gördü mü? <laughs> Görmedi. Vallahi billahi görmedi. Aa, burada şey var. Alınmıyordur ama. Bak gene yakınlarda bir yerlerde. Korkuyorum. Şuradaki kulvarı alabiliyor muyum? Aa, aldım. Vallahi aldım. Bunlar ama biz gerekmiyor ki ya. Tatlıyı açtık biz her türlü. Ama gidip gidip ben bunu eve bırakacağım. Eve bıraktıklarımız kaybolmuyor galiba. Oh yeah. Bıraktım. Kanka. Bak geliyor. Daha nereye kadar geliyor? Bunun sınırı yok galiba. Senin kurduğun kapanı... <laughs> Adam nasıl kapan kur attı bana ya? Kafama kafama kapan atıyor. Şuna, şu hale bak. Adama kapan kurak mı? Bahçeye gidiyor. Görme kanka beni, görme. Görme görme. Koş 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 koş.
Heh, girdi içeri. İçeride şu anda. Çaktırmayın. Gitti. Yok artık bu adam harekette, hiçbir yerinde durmaz. Ben yine bu bölümü bitiremeyeceğim, ben size söyleyeyim. Evet, yakaladı. Dolabın içinden görüyor galiba. Evet, eşyalarımız burada. Bizim bir şekilde bu adamı kandırmamız gerekiyor. Anahtar yine aynı yerde değil mi? Aynı yerde. Eğer alırsak anahtarı... Aa, kilitlemiş şerefsiz buraya. O fener var burada. Şşş. Sakin olun. Bir şey olmayacak. Kapıyı açması gerekiyor. Açtı kapıyı. Bakıyor. Aman Allah'ım. Aferin. Aferin komşuma. Şu an kapı açıldı. Sakin gençler. Tamam, burayı da açtık. Güzel. Bizim şi-, e, anahtarı bir şekilde almamız gerekiyor arkadaşlar. Anahtarı bir şekilde almamız lazım. Aa, buraya da kilitlemiş şerefsiz. Gördüğünüz üzere. Oha, burayı da kapatmış. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bu zeka hiçbir yerde yok. Tamam, bu hala televizyon izliyor. Yapay zekayı gördünüz mü arkadaşlar? Oyun bayağı iyi ya. Pre-Alpha'yı o yüzden seviyorum. Şimdi arkadaşlar şu odalara girmemiz gerekiyor bizim. Bir şekilde oraya girmemiz lazım. Şimdi ben buradan çıkınca adam burayı kapatacak. O kadar öyle bir akıllı ki buradaki WILSON. Bizim bir şey bulmamız lazım. Çık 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 çık. Bizim şey bulmamız lazım arkadaşlar. Ee, şey, password bulmamız lazım. Şifreyi nereden bulabiliriz? Ben bu şif-, bu oyunda şifreyi bulamadım çünkü. Eğer bilen varsa bana yazabilir yorumlarda. Şimdi ben şu an anahtarı almakla oynayacağım arkadaşlar. Şu an Wilson'ı bir yere çekeceğiz. Ve anahtarı alıp açacağız. Yapabilir miyiz bilmiyorum. Ama yapmak zorundayız. Şimdi bu adamı oyalamamız lazım. Oyalamak için Şuraya gireyim mi? Korkuyorum ya girecek diye. Burada bir şey yok değil mi? Ben bir bakayım da. Şuradaki kapı var. Ama kilitli, buradaki kapı kilitli. Koş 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 koş. Şimdi orayı inceleyecek. Bizi bu sırada Allah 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 Allah. Yemedi. Geri girdi. Bu adamı nasıl oyalayabiliriz? Allah! <laughs> Adam nasıl fake attı bize? Helal olsun ya WILSON. Adamsın. Anahtarı alamadık. Kapıyı zili çalıp kaçtım resmen. Yapacağım ben bunu. Merhaba WILSON. WILSON Bey. <laughs> Tamam gitti. Git bakayım. Nasıl gördün lan beni? Oo. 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 Gitti. Gidiyor, koşuyor. Evet, oraya koş. Bahçeye koş. Bakın şu an bunu yapabiliriz. Şşş. Ya bahçeye koşacaktın kanka. Gene gördü beni. Evimdeyim, evimde. Burada da mı rahat yok? Ya bir, bir de burada rahat bırak beni. Şşş. Şşş. Ya. Tamam. Plan şu. Kendi kapanına yakalandı. <laughs> Şimdi bu bahçeye koşuyor. Oraya geçtiğinden, yani biz görüş açımızdan çıktığında direkt eve koşacağız. Nerede? Heh, görüş, görüş açısından çıktı, koş. Allah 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 Allah. Ya top var altımda. Aç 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 aç. Açtım. Açtım açtım. Ay! Ama açtım ben kitle, kilidi. <clears throat> Ya WILSON nasıl ayarladıysa basketbol topundan şey yapamadım. Yürüyemedim. Evet, şu an kilidi de açtık. Sadece şey kaldı. Ee, siz söyleyin. Password kaldı. Bak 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 bak. Gördünüz mü? Şerefsiz burayı kapatmış. Korkuyorum. Ben buraya çıkamaz. Tamam, sıkıntı yok. Bizim şimdi şifre bulmamız lazım. Şifreyi nasıl bulabiliriz? Bunu şimdi bu, bu manyak komşu şifreyi nereye saklıyor olabilir? Asıl soru bu arkadaşlar. Siz bunun cevabını biliyor musunuz? Ve buradaki WILSON amca çok inanılmaz bir zor. Çok akıllı ya. Bu kadar akıllı bir Wilson'la karşılaşacağını düşünmüyordum. Şimdik. Bu manyak komşumuz şu an evin içinde dolanıyor. Adam buraya geldi lan. Aa! Adam direkt tek tek attı bana. Adam vallahi hack açmış ya. Nasıl gördü beni? Password lazım bize. Kimse var mı? Aç bakayım kapıyı da. Oradan girelim. Şey yapalım sonra. Şifreyi bulalım. Buradaki kapıyı açacaksın komşu. Kapı çaldı komşu. Bakmayacağım mı? Bakmıyor adam ya. Aa, adam manyak ya. Arabası çok güzel yalnız. Şuna baksanız arkadaşlar. Beta ile çok manyak yani bu araba. Beta'dakine bakın. Bir de şundakine bakın. Şuna bakın. PreAlpha bir de bu. Bu manyak komşu niye kapıyı açmıyor? Kapıyı çalıyoruz o kadar. Açtı lan. Tam açtı, ben şey yaptım. Açmamış ya. Kutu var mı arkada? Var var. Kutuyu aldık. Şuradan geçelim. Şunu verir misin kanka? Ben artık oradan geçemiyorum. Şu kutuların... Ya demek ki bu kutu oraya geçmemizi sağlayan bir kutuymuş. O yüzden. Şimdi arkadaşlar. Şifre bulun bana. Biz buradan giriyoruz. Şimdi son girişimiz olabilir bu. Çünkü adam kapatacak burayı. Giriyorum. Hadi bismillah. Giremiyorum. Niye giremiyorum? Cam mı var burada?
Aa ben buraya gire... Aa adam buraya geldi. Adam buraya geldi. Abi adam buraya geldi. İnanamıyorum. Girdim lan evine. Ampul mü? Ampul ne alaka? Dolabın içinde ampul çıktı. Bana şifreyi bulun. Aa şu galiba. Aa bu şifreyi gösteren şey. Durun, bulduk galiba. Buldum. kırk yedi seksen beş koş. kırk yedi seksen beş, kırk yedi seksen beş. Bu e, görünmez olan şeyleri gösteriyor arkadaşlar. Bu tava tavaya benzeyen alet. kırk yedi seksen beş. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle. kırk yedi seksen beş. O şey yoktu. Galiba o anahtarı açtıktan sonra çıkıyor. Hayır, yakalama beni. kırk yedi seksen beş. Acaba e, her öldüğümüzde değişiyor mu şifre? kırk yedi seksen beş. Bunu unutmamamız lazım. Çok önemli bir şey. kırk yedi seksen beş. Hadi bunu da yapalım da bitirelim artık videoyu. Şşş. Koş. Adam kapı evimin önüne kapan koyuyor ya. Abi yasalara aykırı bir şey bu. Kanka bu ne ya? Evi başkasının evinin önüne kapan kurmak yasal mı? <laughs> Bana bunu açıklayın yani. Adam kapan kurmuş evimin önüne. Bak bak bak, kapanı görüyor musunuz mu? Manyak herif. Şşş. La oğlum, Allah'ım ya Rabbim. Psikopata çaktık ya. Nerede bu? Yolo. kırk yedi seksen beş. Abi burada adam ya.
kırk yedi seksen beş. Bye bye. Oh yeah, bitti. Bitti de bu ne lan? Aa, burada bir şey olmuyor mu? Lol. <laughs> Adamın bodrum katına girdik diye yani tüm uğraş bunun için miydi arkadaşlar? Daha burası bitmemiş. Ya. Neyse, yaptık arkadaşlar. Önemli olan o. Çok zorlu bir şeydi. Üçlü kombinasyon yapmak çok zor çünkü. Neyse arkadaşlar. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ee, burada Pre-Alpha'yı oynadık arkadaşlar. Biraz hatırlayalım diye eski bölümleri. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki Hello Neighbor bölümünde görüşmek üzere. Bay bay.